Afrika Çad'dayız. Encemine başkentindeyiz. Gurişerafa bölgesinde, mahallesindeyiz. Ve şu anda bizlere talep edildiği üzere bir yetimhane. Şimdi yetimhane deyince aklımıza hemen ne geliyor biliyor musunuz? Yatakhaneleri, yemekhaneleri, mutfağı, dinlenme odaları, ondan sonra bir şey alanı, çalışma oyun alanları. Hemen aklımıza o geliyor. İnanın benim aklıma da ilk bana söylendiği zaman o geliyordu. Ama gördüğümüz zaman içler acısı. Yani gerçekten bakıldığı zaman insan üzülmüyor değil. Bu yetimhaneyi inşallah güzel bir şekilde onarmakla alakalı bize talepte bulundular. Bakın yine söylüyorum, hep ağzım onarmaya gidiyor. Onarmaya değil. Gireceğiz. Bu yetimhane onarılmalı mı yoksa sıfırdan yapılmalı mı? Hep beraber göreceğiz. Cibril kardeşimiz yetimhane sorumlusu. Kendisine Allah razı olsun. Bir kardeşimiz vesilesiyle bize geldi. Az çok Türkçe de biliyor.
Evet.
Biliyorsun değil mi Cibril Efendi?
Biliyorum, evet biliyorum.
Öğrenmiş kendisi maşallah. İnşallah kendisi hafız olmakla alakalı hem buradaki yetimlerin eğitimiyle alakalı hem de hafız olmakla alakalı. Buyurun beraber girelim inşallah. Evet Kardeş Eli Derneği sevenleri, yardım edenleri. Dedim ya az önce yetimhane dedim, bakın. Alan bu kadar. Başka bir şey yok. İlk girdiğim zaman ben şaşkınlıkla beraber izledim. Bir su kuyusu, birkaç tane baraka. Başka hiçbir şey yok. Normalde bakıldığı zaman ben şu noktada hiç sevmediğim bir şey. Bir yeri dram olarak gösterelim. İnsanlar üzülsün. Hayır, benim bir derdim öyle değil. Ya bakın, emin olun hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz bu kablolar, bakın bu kablolar buraya getirmenin tek sebebi şu. Bazen yoğun yağmur oldukları zaman yatakların altına koyuyorlar, yükseltiyorlar. Sırf kabloları buraya getirmeleri sebebi bu. Başka hiçbir sebebi yok. Buyurun beraber girelim inşallah. Yetimhanede bir tane tuvalet var hemen köşede. Bir tane lavabo var. Ve bir tane de sular içinde kalmış bir su kuyusu var. Selamünaleyküm. Burası baraka olarak kalınan bir oda. Bir odayı çeker misiniz? Bir beraber bir bakın. Bir yetimhane, bir baraka içerisinde neler var? Yani bakıldığı üzere bu baraka da yakın zamanda yapılmış. Normalde bu baraka şu anda bakıldığı üzere yani en yeni hali, bakın. Bir baraka en yeni hali. Ve gelin sınıfları görelim.
Bu bölüm de hem mescit hem sınıf olarak kullanıyor. Selamünaleyküm. Keyif hal inşallah. Maşallah. Kendileri hafızlık yapıyorlar. İsimlerini bir söyleyelim. İsmi o?
Osman geldim.
Hasan.
Musa.
Musa. Muhammed. Ente?
Hasan.
Hasan. Maşallah. Ebu Bakır. Ente? Deniz. Ne? Ente? Abdullah.
Umar.
Ömer?
Muhammed Abdurrahman.
Muhammed Abdurrahman. Maşallah. Muhammed şimdi kendisi Muhammed'le beraber luh dediğimiz, bakın bu Kur'an-ı Kerim bu. Kur'an-ı Kerim. Bunun ismi luh. Burada ciddi Kur'an-ı Kerim olmadığı için kendileri günlük derslerini buraya yazıyorlar. Yazdıktan sonra bunu ezberliyorlar ve bitiriyorlar, kenara koyuyorlar. Diğer gün ise yeni sayfalarını buraya tekrardan yazıyorlar. Muhammed. Bir luh inşallah. Bir nasıl yazdığını hep beraber bir görelim.
اكتب اكتب.
Ekle inşallah. Bakın hep beraber bir luha nasıl yazılıyor? Allah nazardan saklasın. Harekelerini koyuyor. Şu anda harekelerini koyuyor. Yazmış olduğu Kur'an-ı Kerim'in harekelerini koyuyor. Yani Rabbimize ne kadar şükredersek az. Türkiye'de gerçekten cennetteyiz. Elhamdülillah. Buradaki yetim kardeşlerimiz de güzel bir hijyenik bir ortamda yaşamayı istiyor. Aslında hijyenik bir ortamdan daha ziyade bir ortam oluşturmak istiyorlar. Az önce bahsettiğim üzere videoda bir yetimhane deyince aklımıza ne geliyor? Yatakhanesi geliyor, yemekhanesi geliyor, çalışma alanı geliyor. Akabine derslikleri geliyor. Ne geliyor? Bir bahçesi geliyor. Şu anda burada hiçbir şey yok. İnşallah sizlerin desteğiyle burayı yapmaya gayret edeceğiz. Muhammed, cezakallahu hayr.
Maşallah.
Maşallah. Keyfe maşallah. Evet, gezelim, devam edelim. Yine burası da yeni yapılmış. Bakın iki tane şu kocaman bahçede iki tane yeni yapılmış bir yer. Buyurun bir gezelim, içeriye bakalım bir. Yani bakıldığı üzere yine bir hasır, cibindirik var ve başka hiçbir şey yok. Yani bir yatakhane, bir dolap olur, bir ranza olur. Hayır hayır. Normalde bildiğiniz normal bir baraka ve barakanın içerisinde kalıyorlar. Bakın size ikinci bir sınıfı göstereyim. Burası bir sınıf. Bakın sınıfta da teneffüse çıkmışlar. Yeni sayfalarını yazıyorlar. Hatta burada bir Kur'an-ı Kerim var. Onu Bismillah deyip ben kaldırayım bir. Yani diyeceğim şu ki inşallah burada bir rafları olur da Kur'an-ı Kerim'i de raflara koyarlar. İmkansızlık içerisinde yokluk içinde yokluk bu demek yani. Yokluk içinde yokluk.
Diğer sınıflara bakalım. Yani şimdi sınıf diyoruz ama bir boş alanı çeker misiniz? Hiçbir şey yok. Yani bir şey yok burada. Şu anda bir şey yok. Niyetimiz inşallah Kardeş Eli Derneği olarak buraya bir yetimhane inşa etmek ve yapmak. Devam edelim. Bakın. Elbiseler yıkamışlar, katlamışlar, güneşte bırakmışlar. Kurumasını bekliyorlar. Hani bu askılıktır, kurutma makinesi <laughs> falan değil yani. Bildiğiniz güneş ışığıyla beraber kurutuyorlar. Bakın kaç tane ufak ufak yatakhane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 de olabilir. Küçük küçük. Görüyor musunuz? Bakın. Kardeşim burayı bir gösterir misiniz? Ya burası sanırım tahminim yemek yeme yerleri. Tencerede görüyor musunuz? Bak ileride bir tencere daha var. Yattıkları yer ve yemek yedikleri yer. Ben tam anlayamadım. Bakın burası da bir sınıf. Yani kertenkelelerle beraber yaşıyor bakın. Bunlara haşerat diyoruz. Yatan bir yavrumuz var. Allah hafız olmayı ikram etsin yavrumuza. Burası da ikinci açık sınıf, ikinci sınıf. Barakalarla kapatmışlar. Burası da bir kapı bakın. Bu kapı ha dikkatinizi çekeyim. Üçüncü sınıf. Yani bir dar bir geçit var. Yani kıymetli kardeşlerim, kıymetli bağışlarımız. Ben olayı sadece şunu söylemek istiyorum. Burada bir yağmur olduğunu düşündüğünüz zaman yağmur da burada hiç durulmuyor. Bak ufacık iki kişilik daha bir yer böyle ufak ufak yapmışlar. Burası da imam odası. Evet, doğru mu?
Evet, evet.
Burası imam odası. Yani en iyi diyebileceğimiz yer burası yani. Yine yan bir oda. İnşallah sizin desteğiyle Encemine'nin başkentinde, Çad'ın başkenti Encemine'de buraya yardımlarımızı ulaştırmaya çalışacağız. Buraya inşallah bir yetimhane ihtiyacı var. Bu noktada hayırseverlerimizin desteğini bekliyoruz. Mevla hepinizden razı olsun. İnşallah bu çalışmayı, bu mükemmeliyeti nasıl ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk Darül Erkam'ı yaptı. Mevla da burayı Darül Erkam eylesin ve bir an önce burayı yapmayı ikram eylesin. Hepinize selam ediyorum. Vatanımızdan ortalama 8000 kilometre öteden Encemine'nin, Çad'ın başkenti Encemine'den selam ve dua ediyorum.
444 44 46 Kardeş Eli İnsani Yardım Derneği 2006'dan beri insanlık için.